Günaydın millet. Sabah saat sıfır altı on. Bugün yine balık tutmaya gidiyoruz. Tekneyle bir balık maceramız olacak. Geçen sefer videoyu izleyenler bilir. Ben biraz rahatsızlanmıştım. Umarım bu sefer tekrar e, aynı sorun olmaz. Rahatsızlanmak bir şey değil ama maalesef Mustafa Hocam'ın diline düşmek çok acı verici oluyor. E, o günden beri sürekli olarak söylüyor. Şimdi baştan peşin peşin hocam söylüyorum. Yoldayım, geliyorum. Senin diline düşmek istemiyorum. Şu an sahildeyim. Şöyle hemen arka tarafımı size göstereyim. Şu an hava gerçekten çok güzel. Çok sakin bir deniz var. Rüzgar yok. Hava yeni yeni aydınlanmaya çalışıyor ve manzara da gerçekten çok güzel. İnşallah iyi de bir balık yakalarız. Geçen sefer iki kilo balık yakalamıştık ama tabi denize attıklarımız da vardı. Birazdan iki tane daha abim gelecek. Onlarla teknede olacağız. Tekrar teknede görüşmek üzere dostlar.
Balık şu an yatıyor işte de. Namazdan önce geliyor.
Sabah güneşin doğuşunu izlemek çok keyifli. Oltalarımızı da çıkardık. Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hocam şimdi hazırlanıyor. Ee, ben size hemen neler yapıyoruz onları da göstereyim. Şöyle. Şu anda ağırlık takıyor. Yaklaşık yüz gram kadar. E, meraya doğru giderken bunları ayarlıyoruz ki gittiğimizde hemen direkt balık tutmaya başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Şimdi bu kancalarımızı, çapari denen e, iğnelerimizi hazırlıyoruz. Şöyle hemen e, şuradan size onları da göstereyim ben. Şu şekilde.
İkinciye sığarsam çıkarmam onu.
<laughs>
Alamadık daha.
Dostlar geldik.
Bak Hakan.
Seyret. İlk posta geldi.
Çek. Bak geldi. Çektin mi?
Evet hocam, ilk çektiğimiz kaç tane? beş tane. altı tane.
iki, dört, altı tane.
Ben daha tam aşağı salamadım.
Evet arkadaşlar. İlk geldik attık ve altı tane şöyle.
Aşağı salamadım tam fazla. İndik be.
Evet hocam da yakaladı. Hemen onları çekeyim hocam.
Gel abi böyle. Güzellikler bu tarafta.
Bunlar neydi?
İstavrit abi.
İstavrit.
Bu sefer iyi geliyor. Sağlam geliyor bu sefer.
Evet bu sefer iddialıyız. Kaç kilo yakalayacağız? on kilo.
Yok, o kadar olmaz.
beş.
Olur.
Tamam.
Beş olur.
beş kilo iddiamız var bugün bakalım.
Ağır geliyor bu sefer.
Hocam beş kilo yakalayacağını iddia ediyor. beş kilo totalde beş kilo diyor.
Toplamda totalde totalde.
beş kilodan aşağı gitmeyiz diyor.
Altı. Altı, altı.
Tamam altı kilo çıkardık. Hemen şöyle hazır yanıma gelmişken çekeyim.
Böyle.
Hocam da orada karşıda yakaladı. Şöyle etrafı da göstereyim. Burası bayağı bir kalabalık. Bugün bayağı da bir hareketli gün ama balık da var sanırım.
Oğlum çeşitlerini adam. Lan vallahi hiç affetmez.
Kolyoz geliyor, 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 kolyoz geliyor.
Hiç affetmez bak.
Geliyor abi, kolyoz geldi. Aynen. Hocam hop aldım.
Hop. Aman.
Kolyoz mu?
Aynen. Biraz ufak ama idare et.
Şunları çekeyim hocam. Bunlar ne balığıydı?
Bu kolyoz biraz ufak ama olsun.
Bak sen de bu işi.
Şunu. Sal hocam, sal. Sal kovaya. Şöyle bir tane büyük balık yakaladık. <laughs> Kovayı da karıştırdı.
Karıştırır o, çılgındır o biraz.
Evet bayağı bir çılgın.
Dol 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 boş gelme.
Su mu sporu bu hocam? Nerede bu kolyozlar be abi?
Hocam yapıyorsun bu sporu değil mi?
Bak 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 Hakan şu şeyi çeksene, kamışın şeyini.
Evet.
Bak kamışın ucunu çek, nasıl eğiliyor görüyor musun?
Evet şöyle yakınlaştırayım hocam.
Bak kamışa bak. Bu demek ki bayağı bir balık geliyor demek yani. Bak kaç tane Hakan?
Evet şimdi hocamdayız.
Full.
Bak.
Yapma be hocam böyle şeyler.
Kaç tane var hocam?
Hepsi mi full olur be abi?
Maşallah maşallah. Kaç tane tuttuk?
Hakan full geldi ha.
Say- sayar mısın hocam?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Onu da dolu.
on tane evet.
Onu da dolu.
Onu, onu da doluymuş.
Yani bunu da ilk yaşadık yani Hakan. Bak bu bir ilk.
Uğurlu geldim evet.
Bu sezon, bu sezon. Uğurlusun ya. Ver selamları.
Şimdi Mustafa hocam bakalım kaç tane çekecek.
Mustafa Hoca çeşitlerin adamı.
Biz çeşitlerin adam. Biz çeşit balık görmek istiyorsan bana takılacaksın.
Evet, bekliyorum hocam şu an senin sabırsızlıkla.
Ben dolmasını da bekliyorum ben de. Şey, şeylerin.
Evet, şimdi Mustafa hocam çekiyor oltayı.
Az şu an bir iki tane bir şey.
Olsun, bir iki bir iki. Damlaya damlaya bugün kovayı dolduracağız. Evet, dört tane geldi sanırım. Hemen şunları çekmek istiyorum.
Bebek dedi.
Bunlar bebek mi oluyor?
Ya. Maşallah be. Bu ne be? Tırsı geldi.
Evet hocam her attığında yedi sekiz on tane falan çekiyor.
Bir sıra tırsı.
Sanırım kovayı doldurmaya başladı.
O dibi döşendi bayağı.
Bir kilo oldu mu hocam?
Hemen hemen olacak bunlar da.
Tırsı var elimde.
Evet, biraz sonra yaklaşık bir kilo olacakmış. Bir on dakika falan oldu geleli herhalde. Şu an gerçekten bereketli.
Bebeği mi kaybettim ben be? Nerede bunlar?
Şunlara bakayım hocam kaç tane olmuş.
Ya, ya dur bakalım, yeni başladık be.
Evet hocam bayağı bir tuttu. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane olmuş sanırım.
Dördüncüye salıyoruz. Dördüncüye salıyoruz. Ben mi geldi? Ne yaptı bak.
Şuradaki büyük balığın ismi neydi hocam?
Uskun şey kolyoz.
Kolyoz. Şurada bir tane kolyoz var. Bütün kovayı karıştırıyor. Hocam yine çok iddialı. Ben hocamı çekeyim.
Bak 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 neler geliyor neler bir bilsem böyle.
Bilmiyorum, şimdi bakacağız hocam.
Neler geliyor neler.
Dibe mi inmiş namus?
Dipteymiş hocam.
Göreceğiz.
Sabırsızlandım hocam. Ne zaman geliyor? <laughs>
Geldi.
Ya bu adam bu işi biliyor hocam, görüyor musun? Bu adam bu işi biliyor. Yine on tane falan tuttu galiba.
Bir,
Daha ne kadar inecek?
bir. Kuru fasulye, denizin kuru fasulyesi bunlar.
İneceğim. Heh.
Evet, şimdi sayıyorum iki,
Şimdi asılmaya başladılar işte.
üç, dört,
Sayaka.
sayıyorum hocam. beş,
Bunu salıyoruz. Bu farklı bir balık.
tamam. beş, altı, yedi, sekiz tane yakalamış yine.
Bir tane.
Bir tanesini saldık yine küçük olduğu için. Şimdi sıra Mustafa hocamda.
Peki ta aşağıdaymış balıklar.
iki, üç,
Sonra bu tırsiler mi geliyor ne abi?
dört tane de Mustafa hocam yakaladı.
Hakikaten tırsı geldi be. Bak tırsı. Tek tırsı. Atıyoruz tırsıyı. Kedilere mi vereceksin? Ayırabileceğiz mi?
Ters yakalanmış bir tanesi. Bir tanesi ters yakalanmış, ondan öyle geldi.
Hocam yedişer, sekizer, onar tane bir kere çekip dolduruyor kovayı. Neyse hocam Mustafa.
Bereketi.
Neyse birazdan biz ondan kovadan birazcık aşıtırız bu tarafa.
Sen rahat ol.
<laughs>
Ben daha başlamadım ki. Yukarı mı atsak kendimizi? Gene attı bizi aşağı. Asıl işi orada ya.
Geri mi?
Bir de bir yukarı şeye.
Kendi, kendi düştü zaten kovaya.
O Hopalının oraya kadar en azından. Neyse dur bak.
Gelmiyor be Mustafa hocam be.
He?
Gelmiyor.
Ne diyorsun be?
E bak adama bak, oğlum oğlum.
Ne yapıyorsun bu sporu hocam?
Yeşille de dolu çıkardı valla. Hemen şeyde normal seviyede.
Deniz anasında yakalamıyorsun hocam.
Normal seviyede. Daha yukarıda bayağı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
Sana be.
Evet.
Kaç oldu?
Şimdi asıldı.
İki tane boş var Hakan.
Yine sekiz tane yakaladı hocam.
Evet, onlu çaparimiz. İki tane boş var.
Saydım hocam gelirken. Evet, bugün geçen sefere göre daha fazla yakaladık galiba. Evet, şimdi balığı martıya atacağız. Şurada martı uçuyor. Farklı bir yerde şansımızı deneyeceğiz. Oba. Bakalım ilk kim tutacak.
Evet.
Var balık da dolmasını bekliyorum.
Balık var.
Hocam şu deniz ananı tutmuyoruz değil mi?
Bak bak. Bak. Mehmet vardı. Mustafa abi aldı geçen gün. Mehmet abi. Bilemiyorum. İstedi istedi. İki tane çapari var. Bir tanesini taktım, bir tane kaldı.
Takmasın kendine. Oh!
Hakan bir defa da sen tut balık be.
Yok, ben izleyiciyim. Gayet güzel izlerim.
Belki belki büyük balık tutarsın.
He? Onu Mustafa hocam halledecek şimdi.
Ah gelmiyor be. Bırak gelmiyor be.
Baksana be Hakan, bak bak. Bak aşağı çek, aşağı aşağı.
Aşağıya çek denizi.
Aşağı görüyor musun?
Göremiyorum hocam. Kamera da göremiyor şu anda.
Görüyordur, görüyordur.
Görüyor, bak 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 bak.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
Tırsi. Tırsi mi?
Evet, yine sekiz tane yakaladık.
Boş var iki tane.
Geliyor bak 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 bak.
Şimdi sıra Mustafa hocamda.
Yapıyorsun bu sporu be.
Ha şöyle be.
Ana yukarıda kalmışız lan. Niye? Bayağı vardı onun da be ya. Niye öyle oldu? Hayda. Biri geldi ama ha. Bir de balık yağlı. Tam istavrit. Alp amcalara geliyor. Ya hasta ederler adamı ya.
Nerede kaldı onlar?
Şunlara bak bak bak. Bak. Ne yapıyorlar onlar orada?
Hadi Mustafa hocam. Çok iddialı bu sefer. Şimdi yine iki tane.
Gene mi döküldün gelirken ben ne yaptın? Hafifliyor be.
Şimdi yine iki tane yakalayacağız. Çok iddialıyız ama. O iki, dört, beş tane mi geldi?
Aynen.
Evet, bu sefer beş tane yakaladık.
Tahmin edemiyorsun be ya. İki tane diyorsun, beş tane çıkıyor.
Dökülüyor bir.
Ya genelde iki tane yakaladığı için arkadaş. <laughs>
Bakıyorum bir de gelirken dökülüyor.
Baksana be Hakan be.
Evet, iki, dört, altı, yedi, sekiz tane de hocam yakaladı. Burası iyi. Evet, burada biraz balık yakalamaya başladık.
Güzel parlarlar böyle şimdi güneş de vuruyor. Bak göründü. Hakan dolu geldi be.
Ey maşallah be.
Evet, yine bir yedi sekiz tane yakaladık.
Bir tane boş. Bir tane boş var.
Bak ta aşağıdan gözüküyor bak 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 bak. Bak, bak görüyor musun? Kaç oradan.
Görüyorum hocam.
Kaç geldi. Ay maşallah. İşte buna balık derler abi. Tamam. Bilmeyen bir bilene öğretsin abi.
Hep aynı yine gene boş. Baştan ikinci yine demin o da boştu, gene o boş. Şu baştan şu şuna vurmuyor.
Ne ne şu turuncu mu?
Turuncu yine kırmızı kendi yine. Demin de ona vurmadı. Hepsi doldu, o dolmadı.
Yeri geliyor be buradakiler hocam. Ha?
Değil mi?
Vallahi yeri geliyor. Az öncekiler gibi değil yani.
Nereden bulmuş diyor böyle diyor bu seksi çaparıyı diyor Galip amca.
Allah.
Pire Mehmet'e.
Aa.
Seksi çaparı bulmuş diyor. Nereden bulmuş? Nereden bulmuş diyor.
Hocam yalnız sekizer sekizer dokuzer topluyorsun.
Çaparilerden bana lazım abi. Benim çapariler çalışmıyor. Allah çalışmıyor.
<clears throat> Ayakkama, ayakkama söyledim ben bağla dedim usta.
Zoruna bir tane iki tane.
Evet hocam, sendeyiz. Çekiyorum bak. Evet hocam yine üç, dört, beş, altı, yedi tane yakaladı.
Hadi sodayı çek. Bizimkiler. Bizim.
Hocam. Hocam gelene bak hocam.
Oo, o ne?
Oo, yaptın gene Mustafa Hocam gene.
Bu ne bu?
Kolyoz. Hop.
Şunu görebilir miyim hocam?
Gene yaptın.
Al gel bak altından.
Kopardı mı yine?
Koparmadım.
Ya büyük bir balık yakaladık. Adı kolyoz muydu?
Kolyoz kolyoz.
Kolyozmuş.
İşte ben böyle bir ustayım. Siz bana doğru çapayı verin yeter ki.
Şunu gösterir misin hocam bir ara bana?
Bana yeter ki doğru çapayı verin yani. Ondan sonra gün haberinden gitsin.
<laughs> Şunu çiğnemeden bana gösterir misin?
Ya al bak işte orada be abi.
Ya sen de nasıl böyle elini alamıyorsun be?
Çok uzak. Alamam değil, belli mi hocam şimdi?
Dikeni sikini nasıl tutuyor şimdi konuşturacağım ya bunu.
Şimdi benimkisi ondan temiz, tamam mı?
Baksana.
Konuşturacağım ben.
Bakabilir miyim?
Dur, durmuyor hayvan ama çok yağlı ha. Maşallah.
Evet, şöyle bir şey tuttuk.
Şöyle bir şey tutuyor. <laughs> Ya sen, sen öldürürsün adamı ya.
Kolyoz mu? Kolyoz muydu adı? Neydi?
Şöyle bir şey tuttuk baba bak.
Adı, adı kolyozmuş.
Ya ekmek arası balık.
Evet, çaparayı değiştirdik, konumu da değiştirdik. Mustafa hocam bu sefer tutacak mıyız?
Hocam döktürecek, döktürecek şimdi.
Evet, beklentiler,
Ne, ne, ne tarz balıklar istersiniz?
Tren zaten geliyor.
söylentiler. <laughs> Ne tavsiye? Az önce söylemiştim ama bir daha söylemeyeceğim onu. <laughs> Köpek balığı istiyoruz.
Hakan mı?
<laughs> Tren kalkıyor. Kalmasın bilmeyen kalmasın.
Helal olsun ya.
Tamam.
Tamam hocam.
Kaç abi, kaç abi, kaç abi oradan. Abi kaç oradan. Kolyoz alıyoruz burada. Lütfen rica ederim.
Çeşit işleri Mustafa Hoca'nın işleri.
Kolyoz alıyoruz burada, çekilmiyorsun ya. Hocam devam et hocam, ben kolyozumu almışım gene.
Diyorum. Aldı mı?
Aldım tabii.
Vallahi.
Ayıp.
Ha.
Şimdi şimdi başladık işte bak tutma.
Hakan birileri takıyor galiba bunlar aşağı. Bunda beş kilo dedik sana.
Full çek.
Hakan beş veya altı.
Full çeker oldum bu abi. Ol.
Zaten sen bir toplamda mı? Toplamda beş kilo olmuştur ya. Kovamız da dolmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz.
Bir tane de küçük geldi.
Ee, bende de bir tane küçük var öyle.
Bir de doldurmuşum Burada çok var ve dört beş daha hala geliyor.
Mustafa abi. Hala geliyor da bıraktık biz de be.
Dört, dört tane.
Allah kabul etsin. Bak gördün mü?
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ettik. Nasıl, kaç kilo balığın var? Be doldurmuşsun kendi başına o kovayı. Nasıl becerdin o işi be?
Daha da geliyor be dört beş.
Daha da gel.
Dönerken zargana için olta attık arkadaşlar. Şimdi zargana da yakaladık. Onu da size göstereyim. Şöyle hocam. Ve ikinciyi de yakaladık. Şimdi onu da çekiyoruz. İkinci de geliyor.
Kovalayalım şurada. He? Burada var çünkü.
Yılan gibi çok kıvrak. Durduğu yerde durmuyor. Şöyle kovanın içinde zıplayıp duruyor şimdi. Üçüncüyü de yakaladık. O da geliyor. Şurada zıplaya zıplaya denizin içinde. Hemen yaklaştırayım. Şimdi çekiyoruz. Bu da üçüncü oldu. Hadi bakalım.
Var var burada var.
Yakala.
Evet, limana geldik. Şimdi yanaşıyoruz. Bugünlük balık yakalama işimiz bitti. Şimdi gidip tartacağız. Bakalım kaç kilo balık yakalamışık.
Kedileri besle.
Gel pisi pisi pisi.
Besle.
Evet, şunlarla şimdi kedileri besleyeceğiz. Şurada bir kedi bizi bekliyor hemen. Şuraya kenara dökelim. Bunlar sanırım tok, pek yemek istemiyorlar. Şurada bir martı geldi. Hemen bekliyor.
Benim bir tane daha be.
Yetti yetti. Arabada var poşet arabada.
Şimdi gidiyoruz balıkları tartmaya. Şu kovayı çekeyim hocam. Burada bir dört kilo falan var galiba. Maalesef balıklarımızı tartamadık. Fakat dört ya da beş kilo kadar olduğunu düşünüyoruz. Ee, şu an burada tartımız yok. Ee, yine de güzeldi. Bayağı bir balık yakaladık. Şu an burada zarganalarımız ve başka balıklarımız var. Ee, tekrar başka bir macerada görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.